Hoş geldiniz. Şükürler olsun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Şükürler olsun.
Allah sağlık versin.
Koşturmadan. Sizler nasılsınız?
Canım nasılsın, iyi misin?
Oğlum.
İyi elhamdülillah. Allah acılarını göstermesin.
Sağ ol başkanım.
Ne haber? Ya otobüsle.
Taylan çek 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 sırasını.
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın? Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Merhabalar. Saygıdeğer hanımefendi. Saygıdeğer hanımefendiler, sevgili gençler merhabalar. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. otuz Mart yerel seçimlerinin ülkemiz ve İstanbul'umuz için hayırlı olmasını diliyorum. Merhabalar. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Merhabalar. Sevgili esnaf kardeşlerim, sevgili gençler, merhabalar. Esnaf kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Merhabalar. otuz Mart yerel seçimlerinin Zeytinburnumuz ve güzel ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim sağlık sıhhat versin. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Allah harcamayı da nasip etsin. Sevgili gençler, merhabalar.
Selam veriyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, sevgili hemşehrilerim, merhabalar. otuz Mart yerel seçimlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili hemşehrilerim merhabalar.
Merhabalar efendim, nasılsınız? Sevgili gençler, saygıdeğer hanımefendiler, merhabalar. Sevgili hemşehrilerim, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bana hayatımın en onurlu görevini tevdi ettiniz. Biz de sizlere layık olmaya çalıştık. Merhabalar. Geçmiş on beş yılda sizlerin desteğiyle birlikte Zeytinburnumuza birçok hizmeti verdik. Ve bugün Zeytinburnumuz Allah'a şükürler olsun artık marka bir ilçe olmuştur. Yine sizlerin desteğiyle ve sizlerin duasıyla Allah nasip ederse önümüzdeki beş yıllık süreçte Zeytinburnumuza geçmiş on beş yılda verilen hizmetten daha fazlasını vermeyi planlıyoruz. Askeri lojmanların olduğu yer park olacak. Çırpıcı'da, Çırpıcı Deresi'nde inşallah sandallarla dolaşıyor olacağız. Zeytinburnu'nda yaşam çok daha kolay olacak. Yine birlikte Zeytinburnumuzu çok daha güçlü bir marka haline getireceğiz inşallah. Saygıdeğer hanımefendiler merhabalar. Esnaf kardeşlerim, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı işler diliyorum. Merhabalar. Sevgili gençler merhabalar.
Söylesene.
Sevgili gençler merhabalar. Merhabalar. Nasılsın canım? Balkonlarından bizleri selamlayan saygıdeğer hanımefendiler, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İlgi ve alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Merhabalar efendim. Hayır dualarınızı bekliyoruz. Esnaf kardeşlerim hayırlı işler. Kolay gelsin. Rabbim bol kazançlar versin. Ve inşallah harcamayı da nasip etsin. Sevgili gençler merhabalar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Rabbim sağlık versin. Gençler, ablalar nasılsınız?
Bir tane tam net alayım.
Oradan geçmez.
Kapıyı bir içeri şey yap. Kapanmıyor oradan. Acaba ayağı bir şey mi çıktı?
Bir bak, arka kapıya baksana.
Saygıdeğer hemşehrilerim, sevgili gençler, saygıdeğer beyefendiler, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Merhabalar.
Sevgili esnaf kardeşlerim, hayırlı işler diliyorum. Rabbim kolaylıklar versin. Rabbim ülkemizi ve milletimizi korusun. Ben sizlere müteşekkirim. Hayatımın en onurlu görevini üç dönemdir bana tevdi ediyorsunuz. Ve birlikte Zeytinburnu'muza verdiğimiz hizmetlerle artık Zeytinburnumuz bir marka haline gelmiştir. İnşallah.
La gençleri buraya doldurmuşsunuz. Şuna otursan da şey yapsan.
Burayı gezdiniz mi ya? Anons yapılıyor. Burayı gezdiniz mi?
Başkanım. Başkanım. Şu caddeye inelim de biz...
Sevgili gençler, merhabalar. Merhabalar efendim. otuz Mart'ta destek ve dualarınızı bekliyoruz. iki bin on dört otuz Mart yerel seçimlerinin İstanbul'umuz ve güzel ülkemiz Türkiye'miz için hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerden destek ve dua bekliyoruz. Merhabalar.
Oradan bir şey alacağınız zaman
Esnaf arkadaşlarım,
İmza.
hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Merhabalar. Hayırlı işler diliyorum. Rabbim kolaylıklar versin.
Hadi bakalım, sağ tarafta da sağ.
Saygıdeğer hemşehrilerim, merhabalar. otuz Mart yerel seçimlerinin İstanbul'umuz ve güzel ülkemiz Türkiye'miz için hayırlı olmasını diliyorum. Ben bugüne kadar vermiş olduğunuz destekten sebep çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yine sizlerin desteğiyle inşallah otuz Mart'tan sonra önümüzdeki beş yıllık süreçte Zeytinburnu'muza geçmiş on beş yılda verdiğimiz hizmeti vereceğiz. Askeri lojmanların olduğu yer inşallah park olacak. Çırpıcı, İstanbul'un en büyük parklarından bir tanesi, bir milyon metrekarelik alan şehir parkı olarak düzenlenmeye başlandı. Nasip olursa Çırpıcı Deresi'nde sandallarla dolaşıyor olacağız. Bu anlamda destek ve dualarınızı bekliyoruz. Merhabalar sevgili kardeşlerim, esnaf arkadaşlarım, hayırlı işler diliyorum. Rabbim kolaylıklar versin. İstanbul Milletvekilimiz Osman Aşkın Bak kardeşimiz ve AK Parti'mizin değerli ilçe başkanı Bahattin Ünver kardeşim, meclis üyesi adayı arkadaşlarımla beraber sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Merhabalar. Hayır dualarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Esnaf kardeşlerim, kolay gelsin. Rabbim bol kazançlar versin ve inşallah harcamayı da nasip etsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Geldi. Eyvah. Bülent in bakayım. Sen geç. Gel Bülent.
Sümer'imizin güzel insanlarından ve Zeytinburnu Belediye Meclisimizin hizmet eden meclis üyelerinden rahmetli Davut abimizi saygıyla, rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Sevgili kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili gençler, esnaf kardeşlerim, merhabalar. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin, merhabalar.
AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, Zeytinburnu Belediye Başkanımız
Sevgili kardeşlerim, hayırlı işler diliyorum. Allah kolaylıklar versin. Bol kazanç nasip etsin ve inşallah harcamayı da nasip etsin. Varsınız. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. İstanbul Milletvekilimiz Osman Aşkın Bak Beyefendi ve Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Bahattin Ünver kardeşim ve meclis üyesi adaylarımızla sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Merhabalar. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin sevgili.